Uyumadan önce yiyeceğiniz bir sandviç uyku kalitenizi düşürecektir. Geç saatlerde tükettiğiniz tüm gıdalar metabolizmanızı ve vücut sıcaklığınızı artırır. Ayrıca zihninizi hareketlendirir. Hareketli bir zihin kabuslara yol açar. Teknik olarak dinozorlar gezegenimizde hala yaşamaktadır. Çünkü kuşlar hayatta kalan yegane dinozorlardır. Bu canlılar iki bacakları üstünde koşan teropodlardan evrilmiştir. Evet, efsanevi T-Rex aslında tavuklar, deve kuşları ve sinek kuşlarıyla akrabadır. Bir telefon klozet kapağından on kat daha kirlidir. Ayrıca ofis masalarındaki metrekareye düşen bakteri sayısı ofis tuvaletlerinden daha fazladır. <laughs> Karıncalar dünyayı ele geçirebilir. Arjantin karıncaları Antarktika haricinde tüm kıtalara koloniler kurmuştur. Farklı kolonilere ait karıncalar çatışmaz ve uyum içinde yaşarlar. Flamingolar aslında beyazdır. Pembe renklerinin sebebi beta karotendir. Bu pigmenti besinlerini oluşturan alg ve karideslerden alırlar. Dilerseniz cilt renginizi değiştirebilirsiniz. Çok fazla havuç yerseniz cildiniz turuncuya dönmeye başlayacaktır. Bunun sebebi de havuçta bulunan yüksek miktardaki beta karotendir. Aslında geçmişi görebilirsiniz. Yıldızlı bir gecede gökyüzüne baktığınızda geçmişi görürsünüz. Eğer güneş kaybolsaydı yok olduğunu yalnızca sekiz dakika sonra fark edebilirdik. Çünkü gün ışınlarının dünyaya ulaşması sekiz dakika sürer. Japon bilim insanları kedilerin umursamaz olduklarını ispatlamak için bir dizi ses kaydı çaldı. Bu kayıtlarda kedi sahipleri kedilerine isimleriyle seslenmekteydi. Kedilerin göz bebekleri büyüdü, kuyruk, bacak ve kulaklarını hareket ettirdiler. Kediler insanları duymalarına rağmen nadiren tepki verdiler. Bunun sebebi evrimseldir. Çünkü kediler tahıl yiyen fareleri avlamak istedikleri için insanlarla tanışmıştır. Fakat kediler insanlara yakın yaşasalar bile evcilleştirilememiştir. Ağaçların yer altında bir tür internet ağı vardır. Ağaç köklerinin yüzde doksanı misel ipliklerle birbirine bağlıdır. Ağaçlar bu sayede bilgi ve besin alışverişi yapar. Tehlike durumunda birbirlerini uyarır ve parazitlere karşı birlikte savaşırlar. İçinizde trilyonlarca mikroorganizma yaşar. Bunlar vücut kütlenizin yüzde üçünü oluşturur ve yaklaşık üç kilograma kadar çıkabilirler. Mikroorganizmaların çok önemli bir rolü vardır. Sindirime yardımcı olurlar, besinleri emer ve siz farkında olmadan daha birçok şey yaparlar. Mikroorganizmaların sayısına kıyasla gezegenimizdeki insan nüfusunun çok az olduğunu söyleyebiliriz. Bir çay kaşığı toprağın içindeki canlı organizmaların sayısı toplam insan nüfusundan daha fazladır. İnsan hafızasının bir sınırı vardır. Bilim insanları beynimizin iki buçuk milyon gigabayt veri depolayabileceğini düşünmektedir. Bu alanın hepsini kullanmak isterseniz hafızanıza üç yüz yıl uzunluğunda yüksek kaliteli bir video yükleyebilirsiniz.
İnsanlar madenlerden tarih boyunca iki yüz bin ton altın çıkarmıştır. Üstelik bu oranın üçte ikisi bin dokuz yüz ellilerden sonra çıkarılmıştır. Bu altınlarla bir küp yapılmış olsaydı yüksekliği yirmi bir metre olurdu. Bilim insanlarının edindiği veriler dünyanın merkezinde yüksek miktarda altın rezervi olduğu efsanesini doğrulamaktadır. Bu altını çıkartabilseydik gezegenin tamamını kaplayabilir ve dizimize kadar altın içinde olabilirdik. Fakat henüz madencilik teknolojisi bu kadar ilerlemedi. Bilim insanları yeryüzünde dört yüz milyar ağaç olduğunu düşünmekteydi. Fakat bu sayı gerçekte üç yüz trilyondan fazladır. Yani kişi başına dört yüz yirmi ağaç düşer. Dünyamızda bulunan ağaçların sayısı Samanyolu galaksisinde bulunan yıldız sayısından fazladır. Soğuk çöl Wrangel Adası, mamutların yaşadığı son yerdir. Bu dev memeliler yaklaşık dört bin yıl önce yeryüzünden yok oldu. O çağlarda Büyük Gize Piramidi yalnızca beş yüz yaşındaydı. Arkeologlar Mısır'da üç bin yaşında bal çömlekleri buldu. Bal bozulmamıştı ve yenebilir durumdaydı. Bunun sebebi balın kimyasal yapısıdır. Gıdaların bozulmasına yol açan bakteri ve böcekler balın içinde yaşayamaz. İçtiğimiz su aslında dinozorların içtiği suyla aynı. Çünkü gezegenimizdeki su milyarlarca yıldır değişmemiştir ve yalnızca çok az bir kısmı buharlaşmıştır. Bu arada bilim insanları suyun nereden geldiğini hala bilmemektedir. Ay ve Mars'ın detaylı haritalarını çıkardık. Buna rağmen okyanuslarımızın yüzde sekseni hala keşfedilmeyi beklemektedir. Milyarlarca litrelik suyun altındaki yoğun basınç, soğuk ve karanlık nedeniyle bu bölgeleri henüz keşfedemiyoruz. Buzdolabına sıcak yemek koyulmaz bilgisi aslında bir efsanedir. Buzdolabında yemek saklamanın yalnızca bir kuralı vardır. Yemeği küçük porsiyonlara ve tercihen derin olmayan kaplara bölmeniz gerekir. Böylece hem gıdalarınızı hem de buzdolabınızı korumuş olursunuz. Dünyamızda biyolojik olarak ölümsüz canlılar vardır. Bunlardan biri adından da anlaşılacağı üzere ölümsüz deniz anasıdır. Bu canlı yetişkinliğe ulaştığında dibe batar ve bir polip halini alır. Daha sonra tekrar bir deniz anasına dönüşür. Yeniden doğum döngüsü ise sınırsızdır. Sesinizle bir kadeh kırabilirsiniz. Fakat bu oldukça zordur. Çığlığınız yüz beş desibele ulaşmalı ve en az iki üç saniye boyunca sürmelidir. Bir kaya matkabı ise doksan desibelle çalışır. Dünyanın çeşitli yerlerinden denizciler yolculukları sırasında karşılaştıkları dev bir kalamardan bahseder. Bilim insanları uzun yıllar boyunca bu dev dokunaçlı canavarların bir efsaneden ibaret olduğunu düşündü. Fakat iki bin dört yılında bir kalamarın fotoğrafı çekildi. Dev kalamarlar yaşıyormuş. Bilim insanları on üç metre uzunluğundaki bu canlılardan birini kayıtlara geçirmeyi başardı. Burnunuz ve kulaklarınız her yıl büyümeye devam eder. Bunun sebebi büyümeniz değil, yer çekimidir.
İnsan yaşlandıkça burun ve kulaklarındaki kıkırdak zayıflar. Bu yüzden sarkar ve daha büyük görünürler. Kepler Uzay Teleskobu görevi dünyanın eşsiz olmadığını gösterdi. Büyük ihtimalle evrende yaşamın olduğu tek yer dünyamız değil. Bir minibüs boyutlarındaki bu teleskop dokuz yıl boyunca uzayda dolaştı. Bu süre zarfında yaşama elverişli üç yüz milyon gezegenin varlığını doğruladı. Bu gezegenlerin sert bir zemini, sıvı okyanusları ve çevresinde güneşe benzeyen bir yıldızları vardı. Bitkiler, mantarlar, hayvanlar ve insanlar bir tane mikroptan üremiştir. Bilim insanları buna son evrensel ortak ata ya da Luca adını vermiştir. Mikrop genleri günümüzdeki canlılar ve onların atalarıyla karşılaştırıldığında keşfedildi. Luca, dört buçuk milyar yıl önce derin deniz yanardağlarının kraterlerindeki sıcak lav ve suyun arasında yaşadı. Bilim insanları Neandertallerin ayılar gibi kış uykusuna yattığını gösterdi. Bu veri İspanya'daki Sima de los Huesos mağarasında yaşayan kadim insanların kemikleri üstünde yapılan araştırma sonucunda doğrulandı. Bilim insanları kemiklerin üstünde yavaşlayan metabolizma işaretlerine rastladı. Bu da Neandertallerin mağaradan ayrılmadan aylar boyunca uyuyabildiğini gösterdi. Gözlerinizi kapatmanın hafızanızı geliştirdiği efsanesi aslında doğrudur. Gözlerinizi kapattığınızda çevrenizi ezberlemek zorunda kalmazsınız ve etrafınızdaki şeyler dikkatinizi görsel olarak dağıtmaz. Zihinsel gücünüzü daha az harcayacağınız için hafızanız daha verimli olur. Mide suyunuzdaki ve otomobil akülerindeki asit oranı neredeyse aynıdır. Mideniz plastiği, hatta metali bile eritebilir. Küçük bir bozuk para büyüklüğündeki metal bir levhayı mide suyunda bırakırsak yirmi dört saatin sonunda geriye sadece yüzde altmış üçü kalacaktır. Sivrisinekler bazı insanları diğerlerinden daha çok ısırır. En lezzetli insanlar sıfır kan grubundakilerdir. Ayrıca bu canlıların görme yetenekleri çok iyidir. Yeşil, siyah ve kırmızı tonlarına yönelirler. Bu yüzden kampa giderken kıyafetlerinize dikkat edin. Her insanın yüzde doksan dokuz virgül dokuzu boşluktur. Evrendeki diğer her şey gibi bedenlerimiz de atomlardan oluşur. Atomların merkezinde minik bir çekirdek bulunur. Atomu bir basketbol topu kadar büyütseniz bile çekirdeğini göremezsiniz. İnsan vücudundaki boşluğun tamamı alınabilirse muhtemelen bir pirinç tanesi kadar küçük olurdu. Bir köpek balığını on beş dakikalığına transa geçirebilirsiniz. Bunun için yumruğunuzla köpek balığının burnuna vurmanız gerekir. Bu hipnoz köpek balığının burnundaki reseptörler sayesinde mümkün olur ve buna tonik hareketsizlik adı verilir. Reseptörler darbe aldığında çok fazla sinyal gönderir ve köpek balığının beyni sinyallerin hepsini işleyemez.
Cam amorf bir maddedir ve birçok fizik yasasına karşı gelir. Katı bir madde olmasına rağmen mikroskop altında incelendiğinde akışkan görünür. Aslında ne akışkan ne de katıdır. Bunun sebebi camın üretiminde kullanılan ısının moleküllerin davranış biçimini değiştirmesidir. Bu durumu ütü yaparken kıyafetlerdeki liflerin yüksek sıcaklık nedeniyle değişmesi gibi düşünebilirsiniz. Köpeğinizin kulağında küçük bir cep görürseniz endişelenmeyin. Buna Henry cebi ya da bilimsel adıyla kütanöz marjinal cep denir. Bu açık bir cebe benzeyen bir deri oluşumudur ve bunu köpeğinizin kulağının alt kısmında görebilirsiniz. Kimse bunun ne işe yaradığını tam bilmiyor. Buna rağmen bu cebin yüksek frekanslı sesleri algılamakta işe yaradığı düşünülmektedir.